Herkese günaydın. Bugün kahvaltı yine ben hazırlıyorum. Enfes bir menemen yapacağız. Kıymalı, salçalı, soğanlı. Müthiş bir şey olacak. Bunları yıkamaya başlayayım. Sonra hemen devam edeceğiz. Önce kıyma şöyle güzelce bir kavrulsun. Yapıştığı için tavayı değiştirmek zorunda kaldım. Ya var ya, böyle bir şeyler doğramak acayip hoşuma gidiyor, böyle tıkır tıkır. Hani ses geliyor ya böyle bıçakla tahtanın arasındaki ses böyle tık tık tık. O kadar hoşuma gidiyor ki. Bayılıyorum ya ben buna. Böyle hızlı böyle bir şeyler doğramaya acayip bayılıyorum yani. Gelsin soğan ve sarımsaklar.
Mustafa Kaan yumurta kırıyor. Genç kızlara taş çıkarıyor.
Aç Kaan. Bak bakayım tadına nasıl olmuş. <laughs> Sıcak mı? <laughs>
Çok enfes olmuş arkadaşlar.
Güzel mi?
Bayağı bir güzel olmuş. Siz de yapabilir, tadına bakabilirsiniz.
Şöyle bir tadına bakayım.
Ben dayanamadım, yiyeceğim. Bu çok güzel olmuş.
Aa.
Videoda mı kaldı?
Evet. Abi çok güzel olmuş. Biraz tuzu eksik sadece.
Yok, tuzu iyi.
Allah müthiş olmuş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.